Yıl.
Uzun bir soru var, hızlı bir şekilde okuyorum. 5 yıl öncesine kadar yanlış hayat yaşayan biriydim. Namaza başladım, çok dua ettim Rabbimden beni geçmişimle kabul edecek hayırlı bir eş ve kendime ait hayırlı bir helal kazanç sağlayacağım bir iş diye. Rabbim dualarımı kabul etti mi bilmiyorum ama 2 yıl önce işe girdim. Evli bir bey bana aşık olduğunu söyledi. Evli olduğu için duygularına karşılık veremeyeceğimi söyledim. Fakat pes etmedi, boşanacağını söyledi. Geçmişimdeki yanlışlarımdan bahsettim. Biraz bunun sorun olmadığını, günah çukuruna düşeni ip uzatılır, taş değil diyerek evlenme isteğini yineledi ve bir iş kurdu. Burada bana da hisse verdi. Ama ben boşanma olmadan böyle bir arkadaşlık yapmayacağımı söyledim. Yuvalarını bozulmasını istemedim. Çok mücadele ettim. İftira attı bana ve olaya aileme sirayeti bu olay. Şeker hastası bir annem var. Bir yıldır ortak olmama rağmen işime gidemedim ve başka bir yerde de çalışamıyorum. Müsaade etmedi buna. 2 yıl boyunca kandırıldım ve iftiraya uğradım. Bu durumda ne yapmalıyım demiş. Namusuma helal zelal getirmemek istiyorum demiş.
Halel zeval getirmemek istiyor. Namusunu muhafaza etsin. Yaptığı hareket doğrudur ama işte o çalışma işleri, işte erkekli kadınlı çalışmaların getireceği kötü sonuçlar bunlar. Erkek kadın karma karışık çalışırsa, adam da onu görürse aşık olur. Ondan sonra seninle evleneyim diye her türlü hileyi yapar. Ondan sonra karımı boşayacağım der, yalan konuşur. Ondan sonra aldatır. Ondan sonra efendim böyle şeyler çok oluyor. Ama bunun da sebebi ne oluyor işte? İnsan helal rızık aramalı. Helal rızık ararsa öbür işlerinde de helala muvaffak olur. Yani kazanç yolunu, çalışma usulünü helala göre düzenlemezse o zaman işte bu öbür türlü haramlara doğru gider. Yani ben burada baştan onun erkeklerle, onun görüp de bir adamın kendisini görüp de aşık olacağı şekildeki bir ortamda çalışması zaten meşru değil. Oradan yanlış başlamış, zincirleme trafik kazası gitmiş. Şimdi Allah annesine şifa versin, ona yapacağımız. Kendisine de Allah hayırlı bir eş nasip etsin. İftiralara maruz kaldığında günahlarına kefaret olsun, geçmiş günahlarına. Allah onları silsin, iftiralardan dolayı üzüldüğü için. Efendim her türlü ilaç İslam'da var. Ama namusunu korumakla uğraşıyorsa Allah onu muhafaza etsin, ona yardım etsin. Tabii ki efendim namusunu korusun ve meşru bir nikah ile evlenmesini nasip etsin. O zamana kadar da gayrimeşru ilişkilerden Allah onu da muhafaza etsin diye duacı oluyoruz. Kendisi artık hidayet aramalı. Sohbetleri çok dinlemeli. Bizim Cübbeli Ahmet Hoca TV'de bu kadar yüzlerce sohbet var. Yüzlerce saat. Yani sohbetleri dinleyen fikir alıyor, kültür alıyor, İslam'ın ölçülerini öğreniyor. Allah ona yol açıyor. Bir de haramlardan sakınsın. Ve men yettekillah, zina sohbetimiz de var, evet.
Zina sohbetiniz de var hocam sizin. Özellikle, evet.
Her türlü sohbeti dinlesin. Ve men yettekillâhe ceallehu mehreca. Kim haramlardan sakınırsa Allah ona her dardan çıkış kapısı yaratır, açar diyor. Ayet bu. Ve yerzuku min haythu lâ yahtesib. Beklemediği yerden de rızıkını gönderir.
Hiçbir şekilde ne rızık endişesiyle, ne efendim evleneceğim, evlenemedim, kaldım evde derdiyle harama düşmesin. Haramdan sakınırsan diyor, ben sana çıkış kapısı açacağım, söz. Ve beklemediği yerden rızık göndereceğim. Ve men yetevekkel alallah fe hasbuh. Kim Allah'a güvenirse Allah ona yeter. Ben diyor kuluma yeterliyim. Ama kulumu denerim. İnnallah bâligu emri, ben işime ulaşırım. İstediğim işi istediğim noktaya da ulaştırırım. Engel bana efendim sökmez. Kad cealallahu likulli şeyin kadra. Ama Allah her şeye bir kader, bir ölçü, bir zaman ve zemin yaratmıştır. Burada da sabır devreye girer. Allah'a inanan, güvenen, haramlardan sakınan, ben haramdan sakındım, şimdi de işsiz kaldım, şimdi de aç kaldım, ölecek miyim falan, evhama lüzum yok. Allah yarattığın rızkına kefil. Haramdan sakındınsa, o arada da bir imtihan oldunsa, sabredeceksin, bütün bu peş peşe müjdeler gelecek. Allah vaadine hulfeder mi? Ayetle sabittir bu. Rızkı da gelecek, çıkış kapısı da Allah açacak, hayırlı eşler de bulur, işler de bulur, haramsız ortamlarda inşallah.